İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir özgü ve gökberk demeci aşkından muhteşem paylaşımlarla karşınızdayız. Çiftimizin güzel karelerini, aşk dolu görüntülerini fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğenip desteklemişsiniz. Like edip videonun butonuna basmayı yeniden görüşmek dileğiyle bizden bu kadar hoşçakalın kanalımızı izlemede kalın